Sağa git sen.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz işte kurt taktiklerini göstereceğim. Bütün her şeyi, o beklediğiniz videoyu. Yanımda Hakan'la Apo var. Hakan, Apo hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hoş bulduk.
İlk numara fake takla. Bunu herkes bilir, yapın. Takla atmış gibi gözüküyor ama işte e, takla atmıyor. Bunun yapılışını göstereyim size. E, V V space R ile sağ tıka aynı anda basıyorsunuz. Şöyle zaten o takla atmış gibi gözüküyor. Bu böyle. Arkadaşlar e, şimdi diğer taktiğe geçiyoruz.
Pardon.
E, diğer taktikte panelden hızlı kayma.
Panelden kayma.
Yap Apo. Şu zaten ben kendimle göstereyim. Top at bir Apo. Yok bir at olmadı. Şu arkadaşlar Kurt kralı.
Gördüğünüz gibi böyle.
Bunun yapılışı da arkadaşlar e, V V space e, space'ye basılı tutuyorsunuz. A ile D'ye basıyorsunuz.
A ile D sadece kanka.
A ile D sağ tıka da basılı tutabilirsiniz. Space'ye basılı tutuyorsunuz. A ile D'ye de basıyorsunuz, o kayıyor zaten. Diğer taktiğe. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak koruma bugu. Bu işte açılmadan falan nasıl seri yapıyorsun falan diyenler var. Arkadaşlar bunun yapılışını önce ben size söyleyeyim. Normal e, basılı tuttunuz, koruma yaptınız ya. V, S, A'ya aynı anda basılıyor, basıyorsunuz, böyle gidiyor zaten. Eğer seri seri açılmaması için bir sağ bir sol şey pençe atmanız lazım bak. Gir Apo. Böyle hem sağ hem sol atmanız lazım.
Ama her klavyede olmuyor, onu söyleyeyim kaymak için.
Hem V S A hem V S D'ye şey basmanız lazım tek tek ki açılmasın. Şu an videodayım, yapamadım da düzgün.
Böyle.
Böyle bir de bu her klavyede olmaz arkadaşlar. Ee, özellikle klavyeniz lazım. üç tuş algılaması lazım. Eğer iki tuş algılıyorsa da e, V ile A yok. V ile S. Aynen V ile S'de de oluyor.
İstiyorsan ben sana bir de takla atayım kanka. Yüzde.
Gel.
Açıl.
Böyle direkt şey yaparsın, yana şey yaparsın, takla atarsın direkt.
Açıldı açıldı. Bu bileğinize bağlı sadece.
Bu arkadaşlar, bu koruma bugu da bu yani. V S A. Arkadaşlar dördüncü olarak takladan sonra direkt koruma yapma. Bunu çoğu kişi bilmiyor zaten, öğretelim. Ee, Batu neredesin? Batu nerede ha? Yap Batu.
Biz R'li yapıyoruz, Batu R'siz yapıyor.
Direkt koruma, vurma bir, tamam. Arkadaşlar bunun yapılışı da e, iki V V iki V V space'te işte zıpladıktan sonra R'ye az uzun tutun. O R'ye uzun tuttuğunuz anda e, sol tıkta eliniz kalsın, sonra sağ tık takla.
Ya R'ye basarken, havada R'ye basarken işte sol tıka basılı tutacaksınız.
R'de at. R'den sonra sol tık, soldan sonra sağ tık. Şöyle direkt koruma.
Hold me close till I get up.
Arkadaşlar e, beşinci olarak da e, nasıl diyeyim ki duvarlara takla atarak çıkmak. Bunu göstereceğiz. Evet, Batu ile Hakan yapın. Başla. Şu arkadaşlar takla atarak çıkma.
Bir dakika olmadı.
Şu. Arkadaşlar bunun yapılışı da birinci numaradaki fake takla var ya. R R sağ tıkla yapıp şöyle çıkıyorsunuz, taklalı gözüküyor. Sonra adamın amına koyuyorsunuz. Bu da bu kadar.
Çok.
Arkadaşlar e, beş mi altı mı ne? beşinci numara olarak da arkadaşlar kükreyerek takla, işte oturarak takla. Arkadaşlar bunun elle yapılışı var. Şöyle top atıp şey yapıyorsunuz da buna uğraşmayın.
Apo kanka al, Ahmet altı.
Normal top atmadan da var. Buna uğraşmayın. Ben size kendi elimle makro kodladım, onu vereceğim. Apo yap mesela kükreyerek takla. Gel buraya doğru bana taklat. Gel. Böyle arkadaşlar işliyor. Tamam arkadaşlar, kükreyerek takla da bu. Oturarak da yap Apo.
Kanka oturarak yapayım, geç düze.
Yap. Bu arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar bir de korumaya tek atan player var. Onu da açıklama kısmında koyarım.
Şu ge- köşeye geç kanka.
Geç e, Hakan taklat.
Burada dur.
Koruma yapana taklat.
Bir dakika.
Arkadaşlar koruma yapıyor.
yirmi canı var.
Vursan oğlum adama.
Tamam. Bak bana vursun bir de.
Bu arkadaşlar can bırakmıyor yani.
E, kanka şimdi diyecekler ki canı azdı falan
Vur. Vur. Vur.
Ya aslında şey ben video olarak şey yapsaydım.
diyecekler.
on iki can.
Bu arkadaşlar.
Tamam.
Korumaya bu da şey.
Hatta bak dur dur. Şey